Ee, Ben Bilge Seles Binici. Beykent Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. yirmi bir yaşındayım. Ee, Erkek arkadaşımla birlikte yaşıyorum. Hani hipsterlar genel olarak modern hippiler olarak tanımlanabilir. Bağımsız müzik, bağımsız bir tür olarak tanımlanabilir. Yani etnik müzik olabilir, R and B olabilir, independent rap olabilir. Genelde bu tarz şeyler dinlerler. Ee, sanatçı D J örnek vermek gerekirse, yani kendi adıma ben mesela Victor, Victor Ruiz dinliyorum D J olarak. Bunun yanında Damien Rice olabilir. Ya da Türk olarak bir örnek vermek gerekirse işte Son Feci Bisiklet, Büyük Ev Ablukada ya da Yüz Yüzeyken Konuşuruz olabilir. Ee, Yüz Yüzeyken Konuşuruz'un para, para Hala Bendesi var mesela sevdiğim. Yani Taksim olabilir, Kadıköy olabilir. Ben daha çok Taksim'de işte Taksim'de Kloster, Machine, Indigo, Klein ya da işte Wake Up Call, onlara gidiyorum. E, yazları da Suma'ya falan gidiyoruz genelde.
Merhaba, ben Utku Öztürk, yirmi iki yaşındayım. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Konserler olarak yani ben aslında genelde D J'lerin verdiği konserlere gidiyorum. Yani D J'lerin etkinliklerine gidiyorum. İşte Victoria's Indigo'ya falan gelmişti geçen yaz. Ona gitmiştim. Bazı festivaller var. One Love Festival iki yıl falan oldu herhalde. Tom Odell gelmişti. Hipsterlar genellikle yani rap, e, çerçevesinde independent rap'ten Under Archives, e, Flatbush Zombies, A$AP Mob, Childish Gambino, Yelawolf. Yani Childish Gambino işte funky rap oluyor tabii de ama genelde hipsterlar bu tür müzikler dinliyor. Yani yeni kültürler her zaman Türkiye gibi bir ülkede tabii insanları şaşırtabilir ama insan içi her zaman aynıdır. Yani insanlar, e, dış görünüşe göre insanları değer-, değerlendirmemeliler. Hümanist bir akım tarzından da zarar gelmez hiçbir zaman.